Merhaba arkadaşlar. 27 Ekim Çarşamba gündüz İstanbul yarış tahminleriyle sizlerle birlikteyim. İstanbul Veli Efendi'de 9 koşulu bir yarış heyecanı olacak. Birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan, dördüncü koşuyla birlikte de ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben gene sizler için takibimdeki ve kendi tuttuğum safkanları paylaşacağım. Sizler de videomun sonunda kendi tuttuğunuz ve takip ettiğiniz safkanları ekleyerek altılı kuponunuzu oluşturabilirsiniz. Yorumlarıma geçmeden önce videonun sonunda beğen butonuna basmayı ve kanalıma destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Günün birinci koşuyla birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında 3 ve yukarı yaş safkanın İngiliz atların 1900 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Saadettin Boyza'da piste çıkacak olan 3 numaralı Hyperloop isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Mert Gökalp Asenas'ı piste çıkacak olan 1 numaralı Corcovado isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise bu kez şansını Gökhan Koca idaresinde deneyecek olan 2 numaralı Gold Polat isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı 1'de 2 yaşlı safkan İngiliz atlarının 1400 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini seyredeceğiz. Öncelikle bu 9 safkanın da ayaklarının yere düz basmasını diliyorum ve umarım yarış hayatları boyunca birçok başarıyı elde ederler. Benim burada ilk şansı safkanım Mehmet Kaya'da piste çıkacak olan 1 numaralı Ahbap isimli safkan olacak. Rakibhanesinde ise Halis Kaya'da piste çıkacak olan 2 numaralı Brave Quest isimli safkanı değerlendirebilirsiniz. Buranın sürprizini ise Görkem Özçelik'te piste çıkacak olan 4 numaralı Fatihan ve Vedat Abizer'de piste çıkacak olan 9 numaralı Prenses Fatoş isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise 2 yaşlı safkanın İngilizlerin 1400 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada rakiplerinden üstün olduğunu düşündüğüm ve bugün Ahmet Çelik'te piste çıkacak olan 1 numaralı Cadore isimli safkanı siz yarışsever arkadaşlarıma günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise 3 yaşlı safkanın İngiliz atlarının 1300 metre çim pistte birincilik mücadelesini seyredeceğiz.
Burada Vedat Abizade piste çıkacak olan 4 numaralı Prenses Zülal isimli safkana ilk şansı vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Tolga Yıldız'la piste çıkacak olan 3 numaralı Libertalia isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Fırat Aslan'da piste çıkacak olan 6 numaralı Rosso isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı safkanlara patlanan 1300 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mehmet Akgüz'e piste çıkacak olan ve her ne kadar 154 günlük arası olsa da 6 numaralı Tek Çarem isimli safkana vereceğim. Rakiben ise öncelikli safkanın 3'te 2 yaptığı jokey ile bugün piste çıkacak olan 5 numaralı Sarıyerli isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Gökhan Kocagil'de piste çıkacak olan 4 numaralı Necdet isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise 3 ve yukarı İngiliz safkanlarının 2800 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Gökhan Kocagil'de piste çıkacak olan 3 numaralı Overlord isimli safkana vereceğim. Bana göre bu safkanı tek bir rakip zorlar. O da Vedat Abis'e piste çıkacak olan Eküri destekli 4 numaralı Charlotte'ın isimli safkan olur arkadaşlar. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 4 ve yukarı yer safkanlara patlanan 2000 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Vedat Abizade piste çıkacak olan ve daha önce de bu rakiplerini geçme başarısı gösteren 1 numaralı Kral Ömer isimli safkana vereceğim. Rakiben ise öncelikli safkanım Gökhan Kocagil'de piste çıkacak olan ve son koşusunu ölçü almadığım 2 numaralı Belkalp isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Halis Kader'de piste çıkacak olan 4 numaralı Kamus isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise şartlı 1'de 9-2 yaşlı safkan İngiliz atlarının 1400 metre sentetik kum pistte yarış hayatlarının ilk birincilik mücadelesini seyredeceğiz. Burada ilk şansı Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan 2 numaralı Dame Time isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanın Akın Sözen'de piste çıkacak olan 1 numaralı Johnny isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Gökhan Gökçe'de piste çıkacak olan 8 numaralı Cordelia ve Vedat Abisa'da piste çıkacak olan 9 numaralı Lerona isimli safkanlar gerçekleştirebilir.
Günün 9. ve son ayağına geldiğimizde ise 4 ve yukarı yaş safkanlarına patlanan 1400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı safkanın her ne kadar son iki koşuda kötü performans sergilese de bugün Vedat Abizat'a etkili koşmasını beklediğim 7 numaralı Arap Oğlu isimli safkan olacak. Bu safkana rakip hanesinde öncelikli ismim Gökhan Kocak'ta piste çıkacak olan 4 numaralı Müslüma isimli safkandır. Buranın sürprizini ise Onur Yıldız'da piste çıkacak olan 9 numaralı Fırtına Vadisi isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim İstanbul yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Bol şanslar. Görüşmek üzere.